Parladı.
Evet, bugün sizlerle birlikte
Bez mi sileyim?
palyomuzun e, farlarını parlatacağız. Önce şöyle bir ıslattık, temizledik, sildik. Sil kardeşim, evet. Usta sil usta, evet. E parladı, tamam.
Bez yok.
<laughs> Tamam şimdi. Şimdi.
Hakikaten parladı.
<laughs> Şimdi bizim burada e, zımparalarımız var. sekiz yüz, bin, bin iki yüz, iki bin. Bunlarla önce
Parladı.
farlarımızı zımparalıyoruz. Şöyle şunu vereyim. Dur bekle. Önce bununla. Önce en şeyle bin başlıyoruz işte.
Anla ben.
Böyle. Yok, silmeye gerek yok. Islak olacak zaten ya. Böyle. Başlıyor muyuz? Başlayayım mı? Zımparalayayım mı?
Yusuf kenar gel.
Yavaştan böyle.
Şimdi falan. Zaten su döküyor değil mi oyuna?
Yok dışı. Evet. Ara ara su dökerek zımpara yapıyoruz. Nasıl zımparalayacağız? Heh, şöyle düz düz yap ister ya da yuvarlak yap, fark etmez. Hadi bakalım.
Şimdi bayağı pis çıkmaya başladı ha.
Evet. Direkt zaten
Pislikler çıkmaya başladı.
şey olmaya başladı. Dışındaki o e, kirli kısım çıkmaya başladı. Öbür zımparamız.
Sonra da YouTube'a koyayım.
Evet. Sonra da YouTube'a koyacağız. Hop, bacağına dikkat. Tamam, gelmiyormuş. Şunu şuraya şöyle yapıştıralım. <laughs> Sonra orası öyle bir şey olsun.
Yani su dök. Komple temizlensin.
Hmm,
Böyle bir daha döktük. Onun iki bini var. iki binin de plastiğini eritecek. <laughs> Evet.
iki bin de uçacak.
Ya işte bak buradan hep böyle geçiyor. Çok sinir oluyorum.
Kesin adamlar.
Geçmesinler. Bana ne, burası bizim yolumuz.
Yolu keserim.
Evet, şöyle olmaya başladı. Falan falan. Şu önceki halimiz ve diğer farımız. Şimdi bunu yapacağız. Diğer zımparaları yapacağız. Ondan sonra bir de bizim e, kloroformla Kloroformun buharını tutunca bakalım ne hale gelecek.
İçten aslında söküp içten temizlense daha. Arabalar taş atıyor.
Ee,
İlerlemesin en iyisi. Öyle tutsun daha iyi.
aynen.
Ve niye hep burayı yaptın? Orayı da yapsana.
Niye yapıyor?
Kaynana da var <laughs> başımızda.
Şöyle düzgün iş olsun. Hep orayı yapılır mı ya?
Özür dilerim. Güzel yeni.
Ustamızın emirlerini dinle.
Ustamız da göster.
Ustamız burada. Kral Şakir'in ustamız.
Fark etti gibi ha.
Ee, tabii canım.
Hı?
Baksana zaten şimdiden fark etmeye başladı.
Cila yok mu? Cila da atalım, on numara olsun.
Cila da var.
Daha uzun kalıyormuş.
Aha. E zaten şey de var. Yo, o cila değil lan. Ne onun adı? Evet, şimdi ince zımparaya geçtik. İnce zımparayla da şöyle güzelce zımparalayınca.
Şuralara baksana.
Ha, evet ya, o şeyin ım, çıkan üstündekiler biraz da zımparanın şeyleri, kalıntıları da oluyor.
Şimdiki şeyler.
Öbür
Bu bayağı bir kirli.
öbür suyu da bırak şey yapalım. Evet, burada da diğer şeyi ustamız yapıyor.
Burak, abi Yusuf koysana sen. O suya aa, kapı kapalı mı değil?
Burak şey yap, su dök biraz daha. Çok çok su dökmek istiyor.
Aynen. Buna da.
Öteki su nerede? Sürekli sürekli dökmen gerekiyor. Buraya da yapıyoruz. Su su almaya gittiler. Yusuf almaya gitti.
Ha, ustamıza mı verdiniz o görevi?
Hmm.
Aynen o göre.
O, o görevde Yusuf ustamız da burada geliyor şimdi. Çarpılmadan gel. Tamam. Döndük. Evet. Onu kıvıttırma Burak. Heh. Gerçi sula.
Sula beni bırak.
Evet.
Mükemmel sonuç elde edebilecek miyiz acaba?
Evet, bakalım. İnşallah.
İnşallah yetmiş liradan kaçtığımıza değer.
Evet. Ya olursa da o şeyden çok kalacak.
Olur, olursa sipa- siparişlere hazırız.
Evet. Kloroformdan çok kalacak.
Su getir.
Getirdi ya.
Buraya getir. Dök.
Yarısını
Haydi bakalım. Burak olsun sende olsun.
Bence bu şu küçük sudan daha güzel oldu bence.
Allah.
Küçük şeyden.
Vallahi bilmiyorum, bayağı rengi attı bu.
Evet.
bu boya gibi şeyler çıkıyor bundan.
İşte o boya gibi çıkar. Al.
Burak sula Burak.
Dayı bak bu, bu
Yarısı,
Ağlatırmayın bana.
daha bir bu daha beyaz, bu daha şey sarı gibi.
yarısını al.
Bu mu? Onu da atarız daha birazdan.
Evet.
Tamam şu.
Şu an bile bayağı,
Öncekinden iyi.
evet. Öncekilerden çok çok iyi. İlk halinden. Evet, e, Plex yapıştırıcısı ince kloroform e, aldık. Şimdi bunu e, şunun içine şunun içine koyacağız ve bunu da e, kaynak suyun içine koyup buharını farımıza tutacağız. Şimdi hemen geçelim. Şimdi şimdi e, kloroformumuzu bunun içine koyduk. E, şimdi içine sıcak su döküyoruz ve e, buharın çıkışıyla birlikte bize
Hadi bismillah.
ya hak.
Bunu koklarsak ne olur?
Şimdi bunu koklamamamız gerekiyor. Sağlığa zararlı. Sağlığa söyleyemedim.
O zaman uyaralım.
Evet, sağlığa zararlıdır.
Çıkmaya başladı.
Evet, şu an sıcak suyumuzu koyduk.
Yakından.
Buhar çıkmaya başladı. Şu an ne kadar görünüyor bilmiyorum ama hafif hafif çıkıyor. Evet, bakın şu an şöyle farımıza uyguluyoruz yavaştan. Evet, şu an herhalde görünüyordur. Evet, temizlemeye başladı.
Cenab-ı Rabbil Alemin. <laughs>
Oha.
<laughs> Çok acayip fark etti.
Parladı mı be?
Oha.
Cilalı gibi.
Çok güzel oldu. Dayı dayı şuna bak. Küçük. Dayı küçük de azıcık sarı ha.
Sonuç mükemmel duruyor.
Evet, şöyle. Lan burası niye yapmıyor lan?
Geri alıyor. <laughs>
<laughs> Orayı iyi zımparalayama, zımparalayamamış.
Evet, zehirlendik. <laughs>
<laughs> Koklamayın diyoruz.
<laughs> Acayip fark etti.
Evet, şu an.
Geçi gibi güzel zımparalayalım.
<laughs>
Dayı var ya şu an heyecandan. <laughs>
Lambayı sökme de zımparalayacağım diye.
Evet. Sahneyi de çek oradan arada. Sonucu gören <laughs> Salih Usta çıldırdı.
Burası çok beyaz oldu.
Dayı Siena parlatırız. İki tane Siena geçti.
<laughs> İkidir
Dayı.
elli kağıt.
Siena'lar geçiyor.
Dayı şurası çok beyaz.
Evet.
Oha kendimi görüyor.
<laughs> Evet, yorumlar falan efsane. Harika.
Yorumlarda belirtiniz.
Evet. Gördüğünüz gibi
Bayağı parladı.
Palio bakım videosu da gelecek inşallah.
evet, bakım, yağ değişimleri falan. Bunları çekeceğiz inşallah. Şöyle
Palio Siena değiştirdi.
E şurayı biraz iyi zımparalamamışsınız. Burayı alamıyor. Bak. Bak. Görüyor musun şurayı?
Evet.
Eh.
Doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Berbat.
Kim yaptıysa buraları falan. Şurayı bir deneyelim bakalım.
O, o yerler çok sarı.
Arada bir şey yaramıyor galiba. Yarıyor mu?
Sonuç mükemmel.
Evet. Bayağı
Şimdi istiyorum artık.
Evet, sağ ve sol.
ilk haliyle arasında dağlar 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 kadar fark vardır herhalde.
Şimdi buna geçtik.
Evet, şimdi bu tarafa geçiyoruz.
Hala buhar veriyor mu?
Geliyoruz. Herhalde veriyordur. Evet, veriyor. Buhar. Çıkmaya devam ediyor.
Ustamızı da çekelim.
Şöyle.
Evet, önleminizi almayı unutmayın. Maske.
Maske önemli.
Çok basit bir yöntemle uygun fiyata far parlatma.
Aynen öyle.
Hiç boşuna yetmiş lira vermeyin. Ne kadardı kloro?
yüz lira. <laughs>
<laughs> Ha?
Ne kadar o şey? Aldığın şey?
İlacı ne kadardı?
Ha. Kloroform ucuz ya. otuz liralık bir şey. Ve bak şimdi e,
Kaç galiba?
Baktık.
yarım litre, tamam mı? Yarım litrenin sadece şu an belki yüz, belki elli
yüz mililitresini kullan.
Mili.
mililitresi. Ha, aynen. Mililitresi.
Yani beş
İki, iki farı birden yaptı.
Yani arabalarınızı bekliyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs>
yani beş lira falan maliyeti var şu an bize.
Aynen. Ya
İki far.
kaç tane yapar? Ya o beş on araba yapar muhtemelen. Şimdi suyumuz acık soğudu. Yavaşladı şey. Ama zaten su takviyesi biraz yapalım ya.
Su takviyesi yapalım mı?
Dur. Ben şunu alayım. Alamıyorum. Evet, şu an bakın. İçinde hala bu kadar var. Bence bu on on beş araba yapar ya rahat. Şu suyu şuraya dökelim.
Ben çok rahat yapar ya.
Zaten şey. Koy. Ama dur öyle koymayaydık ya. Bunu koyacağız içine ya. Neyse. Şey kenarından ha koy.
Çok.
Sıcak silikon. Aa, silikonun üstüne dökme.
Silikon inşallah sızdırmamıştır.
İnşallah.
Bak şurada bir Türkiye haritası var, orayı
Aynen dur.
Dur sen hep şuraları yapıyorsun ya.
düzeltebilirsin.
Oraları yapıyorum ben. Şuraları yap.
Ustamız fırça çekiyor.
Buraları.
<laughs> Ha, hiç oraları yapmamışsın diyor.
Alttan bir şey oluyor. İlacı.
Hı?
Helal.
Şey,
Ha o işte kaynıyor şey.
yanları da yapalım, yapalım mı diyeceğim de ama parlattık ya.
Şuraya. Şuna bir su dök.
<laughs>
Ötekileri de yapacağım.
Dök.
Ustamız beğenmemiş.
Şunu yapmamış.
Su sıkıntı yapmaz herhalde. Şu an.
Yok ya. Şey olmaz herhalde. Sıkıntı olmaz herhalde.
Neyi?
Tamam, oraya değdirme, tamam mı?
E zaten onu şey yaptık ya.
Sade bunu.
Sulayıp da.
Dök. Suyu.
Bayağı cilalamış gibi olduk yani.
Aynen.
Sonuç var ya, çok çok güzel oldu ya.
Lan.
Bakın.
Yüzüyor lan. <laughs> Oo, nereye gidiyorsun?
Hemen de kir çıktı.
Evet. Şuna da geçelim üstünden hazır şeyken.
Dur ya. Dur hiç yapmamışım.
Ustamız fırça çekiyor.
Tamam. Bakalım şuralara bir işe yarar mı? Deniyorum. Salih.
Ben pis oraları ben.
Temizliyor.
Temizliyor.
<laughs>
<laughs> Plakaya sıkarsak çıkar mı?
Yusuf gel. Şimdi buraya da yap.
Oha. Gelsin. Evet, burası tamam mı?
Şu an iki farda tamam.
Buranın buranın ee, farları biraz şey olduğu için kaçlık zımparayla zımparaladın sen bunları. <laughs>
Bunlar ben normal zımparayla zımpara.
Eskiden eskiden normal zımparayla zımparalandığı için şu an buraları falan çok iyi olmadı ama ilk ee, asıl bizim
Kenar gel.
Haline
şeyimiz asıl zımparamız tam orayı kurulamamız lazım.
iyi var.
Yeter mi ki bu kadar?
Yeter ya.
Bezimizi alalım.
Zaten ondan çok fazla bir şey yok.
Tabii. Bakayım.
Hala çıkıyor.
Islaklık sıkıntı çıkarır mı?
Şey olmuyormuş galiba. Tam şey yapmıyormuş.
Islak olunca mı?
Aha.
Fark ediyor mu? Evet.
Fark ediyor.
Hı hı.
Getir burayı da yapalım.
Dur lan sen ne diyorsun?
Tamam sen.
Nasıl olsa.
Azıcık ustanın sözünü dinle.
Aynen. Bizim araba yapmadan gitmek yok. Kaçmayın.
Dur şu.
Hop evladım. Evet.
Arka stopları da yapsak olur mu ki?
Olur.
Nasıl olsa malzeme var.
Evet.
Ha.
Malzeme çok. Ama kaynar suyumuz biraz soğuyor herhalde.
Dayı su döksene. Dök bu şuna.
Ona göre ayarlarız.
Dayı, dayı, dayı dök be.
Tamam, bunda sıkıntı kalmadı herhalde. Tamam, bu kadar kolay.
Ben.
Getir bir su. Şuraya aç.
Ve tamam, bayağı güzel oldu. İlk hali veya son hali.
Dayı arka farları yapayım mı?
Tamam. Durdur sen onu.
Dayı.